İlim kibre açık bir kapıdır. İlim insanı kibre götüren bir menfezdir. Yerinde değerlendirilmeyen ilim başa beladır. Ama gerçeğe götüren, iç aydınlığına ulaşmış insanlar için ilim, bir kıraata göre Kur'an-ı Kerim'in beyanı içinde görüyoruz. Allah'ın dahi tabir caizse kendisine karşı saygı duyduğu bir varlık haline getirir insanı. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'a karşı saygılı olanlar ancak ulemadan bir sınıftır. Ulema sınıfıdır ki Allah'a karşı saygılı olur. Diğer kıraat şudur, benim noktalamaya çalıştığım husus o kıraat içinde ifade ediliyor. İnnemâ yahşallâhu şaz kıraat min ibâdihil ulemâ. Allah ulema kullarına karşı zat-ı üluhiyetine yaraşır ve yakışır şekilde siz nasıl başkalarına saygı gösteriyorsanız o da öylesine münezzeh bir saygı içindedir. İç aydınlığına erişmiş ilim adamı için. Demek ki ilim adamı başı evci kemala çıkabilecek bir insan. Ama aynı ilim adamı iç aydınlığına erememişse, kendini aşamamışsa, hakikatla bütünleşememişse, o da tersine dönmüş bir minare gibi kuyunun dibinde zavallı bir mahluktur. O kadar alçaktır ki, alçaklığı bir kubbe yapsanız başında yüce bir kubbe kalır. İlim, ilim öğrenmiş ama Rabbini bilememiş. İlim öğrenmiş ama nefsini bilememiş. Bu iki irfan, çok mühim irfan noktasına karşı daima gafil yaşamış. Ve yine Yunus'un diline müracaat ediyoruz. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Dünden bugüne, ta Eflatun'un veya Sokrates'in mektebinin kapısına yazılı olan şey. Men arafe nefse fakat arafe rabbeh. Nefsini bilen Rabbini bilir. Nefsini bilmeyen gafil. Kibir yaparken, çalım satarken, kime karşı büyüklendiğinin, böbürlendiğinin farkında değildir. Ah beline koyduğu o kırılası elleri, beline korken, kıçına yerleştirdiği o ellerim, kıçına korken, ayağını kırılası ayağını ayağının üstüne atarken, insanları hafife alırken, meclise karşı saygısızlık ifade ederken, mele-i âlâ ve nedi âlâda nasıl gülünç duruma düştüğünü görsem, bir perdeyi gayb açılsam, kendi durumuna baksa, hicap edecek ve yerin dibine girecektir. Heyhat, nankör nefsimiz bunu duymuyor ve görmüyor. Rabbim irfan ve izanımızı hızlandırsın, geliştirsin, derinleştirsin, maskara olmadan bizi muhafaza buyursun.